Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Uzun zaman sonra sizlerle birlikte WooCommerce videolarına geri döneceğiz ve bugün sizlerle birlikte WooCommerce tabanlı e-ticaret siteleriniz için ödeme yöntemine göre nasıl indirimler tanımlayabilirsiniz? Sizlerle bunu inceleyeceğiz. Bu işe yarayan ücretsiz bir eklentiyi e-ticaret sitemize yükleyeceğiz ve spesifik ödeme türlerine özel indirimler tanımlayacağız. Diyelim ki şöyle bir kurgu yapmak istiyorsunuz. E-ticaret siteniz var. E-ticaret sitenizde havale ile alışveriş yapan müşterilerinize yüzde on, yüzde on beşlik bir indirim sunmak istiyorsunuz. İşte bunu nasıl yapabileceğinizi size bugün bu videoda göstereceğim. Bunu nasıl yapabileceğinizi, yani bunu yapmanızı sağlayacak bir eklenti sayesinde, ücretsiz bir eklenti sayesinde sizler de e-ticaret sitenizde ödeme yöntemine göre belirli tutarlarda, yüzdelerde indirim yapabileceksiniz. Öncelikle e-ticaret sitemizin yönetim paneline geçiyorum. Eklentiler yeni ekle kısmına giriyorum arkadaşlar. Discount per Payment Method for WooCommerce şeklinde bir eklentimiz var. Ödeme yöntemine göre WooCommerce'da indirim demek bu eklentinin adı. Eklentiyi e-ticaret sitemize yükleyerek başlayalım arkadaşlar. Ben eklentiyi yüklemek için eklentinin adını e, WooCommerce içerisinde arıyorum. WordPress panelimde arıyorum. Aradıktan sonra gördüğünüz gibi eklenti bu şekilde karşıma çıkıyor. WordPress Code Library şeklinde bir geliştiricisi bu eklentinin var. dokuz bin artı etkin kurulumu ve dört buçuk yıldızlık güzel bir değerlendirmesi mevcut arkadaşlar. Eklentimi yüklüyorum ve eklentimi etkinleştiriyorum. Eklentiyi yükleyip etkinleştirdiğim anda karşıma bu şekilde bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Nasıl kurulum yapabileceğimizi bizlere adım adım anlatıyor. WooCommerce sekmesinin arka altında Discount per Payment şeklinde bir e, alan olduğunu bize eklenti söylüyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi WooCommerce'ın altına girdiğimiz anda Discount per Payment şeklinde bir ayar ben burada görüyorum arkadaşlar. Buraya girdiğim anda gördüğünüz gibi e-ticaret sisteminde aktif olarak gözüken ödeme yöntemlerine göre çeşitli e, indirim tipleri benim karşıma çıkıyor. Diyelim ki buraya banka havalesi için e, yüzde olarak bir yirmilik indirim tanımlayalım ve bu ayarı kaydedelim arkadaşlar. Oldukça basit çalışan bir eklenti. Hemen e-ticaret sitemize gidelim. İki tane indirim türünde ayar bize sunmuş. Bir sabit, diyelim ki kapıda ödemeyle veya havaleyle alışveriş yapacaksınız. Sabit beş lira daha uygun. Bunu sunabilirsiniz fix bölümden veya percentage'ı seçerek yüzdelik indirimde sunabilirsiniz. Ben banka havalesi E F T için yüzde onluk bir indirim tanımladım. yirmi biraz fazla geldi. yüzde on daha uygun olsun. Şimdi kontrol edelim. E-ticaret sitemize giriş yapalım ve bir tane üründe ödeme sayfamıza geçelim arkadaşlar. Hemen bu tişörtü sepetime ekliyorum. Alışveriş sepetine gidiyorum.
Şöyle geri dönelim. Ödeme sayfamıza gidelim. Evet, şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi e-ticaret sitemizde e, ödeme yöntemleri bu şekilde karşıma çıkıyor ve banka havalesinin hemen yanında yüzde on off şeklinde bir seçenek benim karşıma çıkıyor. Banka havalesiyle bu siparişi verdiğim zaman yüz yirmi yedi lira kırk üç kuruş olduğunu görüyorum. Burada kapıda ödemeyi seçtiğimde tutarın otomatik olarak yüz elli bir liraya çıktığını ve alternatif bir ödeme seçtiğimde tutarın otomatik olarak yüz kırk bir liraya çıktığını görüyorum arkadaşlar. Sizler de bu ücretsiz eklenti sayesinde e-ticaret sitelerinizde e, belirli yüzdelerde veya sabit tutarlarda ödeme yöntemine özel indirimler tanımlayabilirsiniz. Burada sadece düzeltmemiz gereken ufak bir nüans var. Burada yüzde on off şeklinde bir bölüm var. Bu e, çeviri eklentisi Loco Translate'te düzeltilebilir arkadaşlar. Bu eklenti sayesinde eklentiler içerisinden off kısmını indirim olarak değiştirdiğimizde herhangi bir problem çıkmadan bu işi de çözmüş olacağız arkadaşlar. Bakalım. WooCommerce Payment Discounts'ı yüklüyorum. Oraya giriyorum. Hemen burada bir yeni dil oluşturalım bu eklenti için. WordPress dilini Türkçe olarak seçelim. Eklentimizi çevirmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi belli bir yüzdede off şeklinde bir alan var. Ben bunu yüzde hatta yüzde indirim diyelim. Bu şekilde kaydedeyim. Tekrardan ödeme sayfamı yenileyim arkadaşlar. Evet, bu S muhtemelen yüzdenin tutarını getiren bir parametreydi. Bunu uçurmamam gerekiyormuş. Hemen yeniliyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi yüzde on indirim şeklinde eklentiyi Türkçe'ye de çevirmiş oldum. Bu videoda sizlerle birlikte WooCommerce tabanlı e-ticaret siteleriniz için sabit ödeme yöntemlerine göre nasıl indirimler yapabileceğinizi incelemiş, öğrenmiş olduk arkadaşlar. Sizler de WooCommerce tabanlı e-ticaret sitelerinizde bu şekilde ödeme türlerine göre sabit indirimler tanımlayabilirsiniz. İndirimler yapabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.